Merhabalar arkadaşlar. İstek üzerine mail göndericiyi güncelledim. Onu sunacağım şimdi. Neler değişti, ne eklendi. Mail göndericiye zaman ayarı ekledim ve bir tane daha özellik ekledim. O da sürpriz olsun. Daha kolaylaştıracak işimizi. Yorumlarda zaman ayarı olursa iyi olur denmişti. Ben de uğraştım, yaptım. Bu aralar video atamıyoruz çünkü sınav yaklaşıyor. Ona da çalışıyorum. Şimdi gene bunu atacağım. Sonra belki akşam bir tane C# videosu atabilirim. Belli değil. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Mail göndericiyi güncelledim. Ne özellikleri geldi? Bir timer diyorum. Zaman ayarlı mail gönderme. Diğeri de sürpriz olsun. Şimdi mail gönderici arkadaşlar ama şu şekilde açın. Özellikler deyip programı yönetici olarak çalıştır deyin arkadaşlar. Çünkü dosya çıkış gelme işlemleri falan var. Bu şekilde daha verimli olur. Bu şekilde benim yaptığım şekilde açarsanız daha iyi olur. Çalıştıralım arkadaşlar. Yönetici izni istedi. Evet arkadaşlar, birazcık büyüttüm mail göndericiyi. İşte burası biraz büyüdü. Zaman ayarı özelliği eklendi. Bir de menü geldi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere aynı şeyler, sadece 3-4 şey farklı. Şimdi buralar aynı zaten. Şimdi bakın, alıcı MSN adresinin yanında böyle bir işaret var. Buna bastığımız zaman ne oluyor? Şu an hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şimdi her mail gönderici böyle tek tek alıcı mail yazacağınız yerine menü diyorsunuz arkadaşlar. Kişi ekle diyorsunuz. Burada kişi ekleme özelliği geldi arkadaşlar. Arkadaki form kayboldu. Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Ne diyor? Bir Hotmail veya Gmail hesabı giriniz. Buraya arkadaşlar bir Hotmail veya bir Gmail hesabı girebilirsiniz. Buradan Gmail veya Hotmail istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela atıyorum bir tutam program yazdım arkadaşlar. Buradan Gmail'i seçtim. Enter'a bastığım zaman direkt birleştiriyor, gmail.com diyor. Mesela deneme 123 diyelim. Hotmail'i seçeyim. Enter'a basıyorum. Bu şekilde atıyor buraya arkadaşlar. Boş bir şeye enter dediğiniz zaman hata veriyor arkadaşlar. Atmaz, buna dikkat edin. Herhangi bir şey sallayayım. Bir de sayısal bir şey sallıyorum şu an. Bunu da Gmail diyelim. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya ekliyor. Bu ne işe yarıyor? Göreceksiniz birazdan. Bu arkadaşlar bütün hepsini siliyor. Buradakinin mesela tıkladığım zaman bütün her şey silindi. Hemen bir daha yazayım. Bir tutam program. İşte deneme. Ne yazalım? btp 123. Buradan istediğiniz kişileri ekleyebiliyorsunuz. Bu arkadaşlar seçili olanı siliyor. Mesela denemeyi silelim. Şimdi kaydet butonuna tıkladığınız zaman buraya bir şeyler yazdınız, veriler geliniz. Kaydet dediğiniz zaman bu şekilde kaydedildi diyor ve şuraya gördüğünüz gibi postalar adında bir metin belgesi geldi. Bu metin belgesinde bunlar tutuluyor arkadaşlar. Bunu silmeyin.
Sonra kaydedildikten sonra, o kaydedildi mesajını gördükten sonra kapattığımız zaman gördüğünüz gibi bu form tekrar açılıyor. Şimdi arkadaşlar buraya bastığınız zaman gördüğünüz gibi oraya kaydettiğimiz kişiler geliyor ve bunlar buradan istediğiniz kişiyi seçip anında mesaj atabilirsiniz. Yani buradan her şeyi açtığınızda, mail göndericimi açtığınızda buraya yazmak yerine bir şeyler direkt bu yanındaki artı çubuğuna tıklayıp buradan bir tanesini işaretleyip burada gözüküyor zaten. Bu şekilde seçebilirsiniz. Daha fazla ekleyelim mesela. Hemen hızlı hızlı bir şeyler yazıyorum arkadaşlar. Yani bunları hepsini Gmail olarak algılayın. Kaydet diyorum arkadaşlar. Kaydedildi diyor. Bunu kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi yani ister bunu ister bunu. Bunlar alfabetik sıraya göre bile diziliyor. Şu an saçmaladığım için dizilmedi de. Buradan istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özellik bu işte. Kişi ekleme özelliği bu. Hızlı bir şekilde mail atabilmenize yarıyor. Bunu kapatıp da yazabilirsiniz. Açıp işaretleyip de yazabilirsiniz. Şimdi bir tutam programı seçiyorum ben. Şimdi yazalım buraya bir tane mail adresi. Benim fake mail adresi vardı. Merhaba. Çok saçma bir fake hesap açmıştım. Şifre neydi bunun? Şimdi zaman şeyini göstereceğim arkadaşlar. Zaman ayarlı atmayı. Bir de yazabilsem şifreyi. Yazdım herhalde. Tamam, gördüğünüz gibi buradan seçebiliyoruz. Ben bir tutam programı atacağım için bunu seçiyorum. Başlık deneme diyelim. Deneme. Zaman ayarlı atış diyelim. Şimdi arkadaşlar isteğe göre dosyayı buradan bir şey de seçelim hadi. Ne seçelim? Ne seçsek? Şurada bir şey resim var. Bunu seçelim arkadaşlar. Arka plan.png bir resim. Sonra arkadaşlar gönderim türü, zaten bunları ilk baştaki videoda anlatmıştık. Ne yazdıysak buraya onu şey yapıyorduk, seçiyorduk. Ve zaman ayar kısmına geldik. Şimdi arkadaşlar zaman ayar kısmında bu yapmanız için yanındaki şu kutucuğa tıklamanız gerekiyor. Buna tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi sizin saatinizi şu an aldı. 14 11 00 saniyesine kadar alıyor. Şimdi bize kaçta atsın? Mesela 50'de atsın arkadaşlar. 14 11 50'de bize atacak. İşaretlediğiniz her şeyi yazdınız doğru. Tıklıyorsunuz gönder butonuna. Mail gönderirken lütfen bekleyin, tamam butonuna basarak mail göndermesi tamam diyoruz arkadaşlar. Şimdi 14 11 50'de atmaya başlayacak mesajı. Gördüğünüz gibi şu an atmıyor. Saatimize de bakıyoruz. 14 11 50 olduğu zaman mesajı atmaya başlayacak. Tabii mesaj atma da bir 5-10 saniye sürebilir. Eğer MP3 falan gönderiyorsunuz bir dakika sürüyor atması, onu da söyleyeyim.
Bu PNG olduğu için fazla sürmez. 10 saniye falan sürür. Şu an atmaya başlamadı bile arkadaşlar. 14, 11, 50 olduğu zaman atmaya başlayacak. O da 5-10 saniye sürecek. Lak diye atmayacak yani. Şimdi bakın. Evet, şu an atmaya başladı arkadaşlar. Şu an atmaya başladı. Biraz sürüyor, 5. Evet, 4 saniye içinde attı arkadaşlar. 14, 50, 14, 11, 50 oldu ve 4 saniye içinde mail başarılı bir şekilde gönderildi dedi. Ve tamam diyorum. Bakalım mailimiz gelmiş mi? Bu değil. Bu ne ya? Hasan Karabük olması lazım. Fake hesaptan attığımız için. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı şeyleri de tamam düzelttim. İşte mail atıldıktan sonra buraları silme özelliği falan ekledim. Daha hoş oldu. Yani mailinizi gönderdiğiniz zaman buralar siliniyor. Bu şekilde de bunu kapatabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Bu şekilde açıyorsunuz, bu şekilde kapatıyorsunuz. Şunu değiştirdim arkadaşlar. Bunu düzelttim. Buradan YouTube adresimize gidebiliyorsunuz. Bu şekilde bunlar bu şekilde. Bir de mailimiz gelse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hasan Karabük'ten mailimiz geldi. Başlık deneme, zaman ayarlı atış ve arka plan.png. Böyle bir arka plan atmıştık. Bu şekilde arkadaşlar zaman ayarı özelliği ekledim. İstediğiniz saatte atabiliyorsunuz. İşte şu özelliği ekledim. Bu özellik bayağı hoşuma gitti benim. İstediğiniz kişileri ekleyip buradan direkt seçip atabilirsiniz. Bunlar zaten vardı. Biraz büyüttüm. Buradan istediğinizde silebilirsiniz. Mesela bir tutam programı silmek istiyorum. Şunun rakamları silmek istiyorum. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi geliyorum. Bir tutam programla rakamlar kayboldu. Sadece bunlar var. Buradan istediğiniz kişilere ekleyip şey yapabilirsiniz. Silebilirsiniz ya da istediğinizi yapabilirsiniz. Kaydediyorum. Bir de arkadaşlar eğer bir şey yaptığınız zaman kaydet demezseniz bu şekilde hata alırsınız. Yani çıkmayın, kaydet dedikten sonra çıkın. Yoksa hata alırsınız. Şimdi kaydet dedim, çıktım gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar başka bir özelliği yok zaten. Rahatlıkla güle güle kullanabilirsiniz. Yalnız Gmail ile bir sorun var herhalde. Benim bilgisayarımdan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Gmail şu an atmıyor. Sizde atabilir ama çünkü benim bilgisayarımda atmıyor. Sizde atar. Atmazsa söylersiniz yorumlarda. Onu da düzeltmeye çalışırım. Şu an oldu çünkü o sorun. Hotmail'i rahatlıkla atıyor. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz kişileri ekleyip buradan seçip ve zaman ayarlı atabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar video. Mail göndericimizi kapatalım. Bunu silmeyin. Burada çünkü toplanıyor şeyler. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Yorumlarınız sayesinde mail göndericiyi güncelledim. Başka bir güncellemek istediğiniz varsa onları da söyleyip eğer zamanım olursa güncellerim. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.